Kuzey Kore'nin başarılı bir şekilde uydu fırlattığı haberini ülke halkı sevinçle karşıladı. Başkent Pyongyanglılar uydunun fırlatılma anını tren garı önünde kurulan dev ekrandan yapılan özel yayınla izledi. Haber özellikle komşuları Güney Kore'de kaygı uyandırırken Kuzey Koreliler ise ülkeleriyle bir kez daha gurur duyduklarını şöyle ifade etti.
강명성 사호의
Uydunun başarılı bir şekilde fırlatıldığı haberini duyduğumda nasıl mutlu olduğumu anlatamam. Ne kadar güçlü bir ülke olduğumuzu bir kez daha hissettim. Kendi teknolojisiyle kendi uydusunu fırlatabilen, bilim ve teknolojide ileriye giden bir ülkenin üniversite öğrencisi olmaktan gurur duyuyorum. Bu teknolojinin daha da ileriye gidebilmesine katkım olması için ben de çok çalışacağım. Güney Kore'de ise komşularının uydu fırlatması provokasyon olarak nitelendirildi. Güney Koreliler, uluslararası toplumun Kuzey Kore'ye daha fazla baskı yapması gerektiğine inanıyor.
더 이렇게
Kuzey Kore'nin balistik füze denemesi gibi planlarını engellemek için Güney Kore ve uluslararası toplum bir olmalı. Bence daha fazla yaptırım uygulanmalı. Bundan kastım daha etkili yaptırımlar.
이렇게 생각을 합니다.
Güney Kore, Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Kore'nin uydu fırlatma adı altında kıtalar arası balistik füze denemesinden endişe ediyor.